Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Senem ve kanalıma hoş geldiniz. Gençler, Days Gone'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Eğer video beğenirseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone, abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi biz en son şurayı ele geçirmiştik. Sonra uyumak için buraya gelmiştik ve şimdi devam edecek. Tamam mı? Saatlerimiz kaç? Öğleden sonra yedi. Uyumam lazım değil mi? Şimdi öğleden sonra yedi ise eğer saat, öğleden önce gitmem lazım. Nerede uyuyorum lan? Ha, şu muydu uyuduğum yatak? Ha.
It's like Boozer says, I hear a bug calling my name.
Uyuyalım bir. Bir kendimize gelelim. Saat acaba yedi buçuktan sonra uyuduk. sekizde mi uyanacak? Yoksa sabah mı, sabah mı uyanacak? Bakayım, iyice hava karardı. Gündüz olmuyor. Aynen, geceye kadar uyumuş gibi oldu. Şimdi bir tur daha uyurum, hiç dert değil. Alo, sabah oldu. Aa, sabah oldu, tamam. Bir yandan da kahvemizi içelim.
Okay, let's go.
Şimdi let's go bebeğim. Saatlerimiz kaç? Öğleden önce yedi. Çok güzel. on iki saat uyumuş adam artık. Yoruldum. Gitmiştir herhalde. Bir motorum te ö köşede. Benzinim kaç ya? seksen sekiz. Nasıl bir benzin var mıdır diye bir baktım ama yokmuş. Binelim. O şey, yolumuzda benzinlikçi var ya. Benzinlikçiden doldururuz. Şimdi ben suyun içinden mi geçeyim yoksa köprüden köprüye atlamayı mı deneyelim? Hadi köprüden köprüye atlamayı deneyelim. Bence atladı. Atladı. Benzinlik almaya geldim.
Sniper ambush on the road, damn it.
Nişancı yolu pusu mu kurmuş?
Fuel.
Nasıl yani? Ne ara be? Nerede acaba?
That's it. Blow it up.
He, şurada bir şey var. Ee, karşı yolda. Ana ana. Dur. Ana. Boş, öleceğim lan, dur. Tam olarak nereden nişan aldığını göremediğim için.
Şuralardan bir yerden gibi görmüştüm. Girişi var orada. Buralar değil yani. Bakalım. Lan gitti mi acaba? Evet aslında. Ben ineceğim ya. Neredesin lan? Allah Allah. Bak şuradaki yuvadan bahsediyor bence o da. E, o yuvadan. Yuvadan bahsetmiyormuş.
Okay, let's take a look around.
Şurada bir şey var.
Which way?
Bence buraya gösterecek en sonunda.
There you are.
Ayak izi var.
Ah, uh, yeah. Someone needs help.
Who's out there?
Get in there. At last. Not a lot of ammo left.
Hayır. Adam attılar yere. Aa, ben tek atıyoruz ya, ona güvendim, okla girdim o yüzden.
Topping off. More ammo.
Ay, çok tadım kaçtı şu an ama ya.
Yeah. Got it. Whew. Okay.
Gerçekten tadım kaçtı yani. Ben keyif alamıyorum yani. O adamlara okla tek atmam gerekiyordu. Niye tek atamadım okla? Bir soru işareti bilmem ne bir şey daha var. Ama bilmiyorum. Ay çok felaket tekme attım yalnız onu. İçeri girdi. Ee, oyunu kaydet diyelim de bir kayıt oluşturalım. Yani beceremedik, gidiyoruz. Bazı insanlar kurtarılamaz. Yapacak hiçbir şey yok. Ben tek okla onları indireceğimi düşünerek okla daldım. Yoksa taramalıyla dalar, ezer geçerdim aslında. Olmadı, olmadı, olmadı. Başaramadık. Ya şimdi buralarda çok yollar var. Sağa sola yollar var. Mesela bu sağa sola giden bu yollar. Acaba beni bir yerlere götürüyorlar mı? Ay o ne be? Geyiği bir an dedim ki bu ne? Onun arkasında bir şey var mı? Benim elimde kötü bir yakın silah vardı. Aha. Pala var.
Drop.
Allah'ım çok şükür ya. Çok şükür be. Geçen çivili pala mı bir şey aldık ya. Hatırlıyorsunuz mu? Niye bu yön buraya döndü be? Ben arabayı görünce tabii dönmem gereken yeri kaçırmışım galiba. Neyse ne diyordum? Ha, palayı değiştirdik ya, ben çok üzüldüm sonunda. Ulan canım palam dedim. Ulan canım palam dedim. Sen çok önemliymişim. Ben senin değerini bilememişim falan dedim yani. Bak şurada soru işareti bir şey çıktı.
Raider camp. Bunch of mean sons of bitches, aren't you? How many ambushes you set this week, huh?
Bak şimdi bir in bakayım o zaman sen hacım. İndin mi güzelce? Heh. Oyunu kaydet deyip şuraya bir kayıt alalım. Şimdi hemen bakalım, şurada bir kamp var. Ben bu kampa yürürüm.
Nedir burada?
Nope.
Aa, açılmıyor mu? Aha. Aha. Ay çok gelişine geldi ama bu var ya. Çok önüme çıktı. Şimdi ne yapayım? Ve bir anda ben o şey algılarım onu almam gerektiğini söyledi.
Use everything.
Neyse buradan değilmiş. Okey. Şu ittirilebiliyor mu? Ha, çıkabilir miyim bir yerden oraya diye düşünüyorum. Ama çıkamıyorum anladığım kadarıyla. Şuraya bir yerde kamp var diyordu. Nerede la o kamp? Aşağıda. Tamam, aşağı kadar ben motorla gideyim. Biz daha yolun aşağısındayız. Bir daha buraya motorla şey yapmayalım boşuna. Şimdi abicim senin yanında bir kayıt daha alayım. Boşuna etim şimdi ziyan olmasın biliyor musun? O kadar et aldım ben oradan. İnelim aşağı. Şu birleşim noktasında. Ha, burada aracımızı park ediyoruz. Ha, burada kayıt alalım ki direkt buradan başlayalım bu arada. Buradan kampın girişi. Kampa girmeden evvel bir yudum kahve alayım. Evet şimdi. Aa, nişancı var. Nişancıya tepeden mi dolanmam lazım? Etrafı tarayan bir nişancı var. Oh, insanları asmışlar.
Bunch of murdering assholes. Can't let any of them get out of here alive.
Kapıya insan asmış şerefsizler ya. Gördüm. Önce o nişancıyı almam gerek.
Bu değil, bu değil. Bu yanlış atmışım çünkü. Başka yöne dönsün.
One down.
Tamam, bu gitti.
Let's do this.
Bu da gitti. Kaç kişi öldüreceğim yazmıyor. Tamam, nişancıyı aldık. <clears throat> Şimdi yolumuza devam edebiliriz. O nişancı çok sıkıntıydı çünkü. Ama benim güzel okumla beraber onu aldık. Back or die diyor bize. Biz die'lamayı kabul edebiliriz. Evet. Çünkü biz böyle bir insanız, tamam mı? Biz böyle şerefsizleri buraya bırakmayız. Ya buralarda alabileceğim şeyler varsa almayı tercih ediyorum. Şu an her şeyimiz eksik. Yani bunun kablosu nerede? Şuradaymış.
More scrap.
Burada güzel çünkü hurdayla ben iyileştirme yapıyorum. Ee, buralarda açabileceğim, alabileceğim şeyler varsa onları almayı tercih ederim şu anda. Aa dur. Şurada var. Şimdi bunu, bunu sanki alabilirim gibi. Aldım. Bunu alabileceğim inanmıştım ve aldım. Çok güzel oldu. Şu yukarıdaki adama. Aa, buradan geçemiyoruz çünkü kapıyı kapamışlar. O zaman aşağıdan yapacağız. Şuradan. Anam!
Onu görmedim. Onu görmedim. Onu görmedim.
Gotcha.
You gotta start moving sometime. Just running around.
Çok kötü oldu bu.
Men coming!
O zaten ölecek gibi. Dur şimdi bir dakika. Haberlerin olması kötü oldu biliyor musun? Hadi. Cephane dolduracağız diye gebereceğiz şurada.
Sons of bitches. You like to set up ambushes, yeah?
Belki bizi unuturlar diye bekliyorum.
Hold on. I'm coming for you.
Ama
Move up. Move up.
o bizim için çok kötü oldu ya.
They got him! Cover. Need cover.
Vallahi yapacak bir şey yok. Şurada mermiler toplamış işte.
We don't mean you no harm, Drifter. We were all drifters too, just like you.
Çok beklenmedik oldu ya.
No need to carry on like
Ayı tuzağı çok beklenmedik oldu benim için.
Gotta move up. Here you are.
Ya birinden kurtuldum. Ama daha yedi kişi var gençler burada. Ya çıkarsa vuracağım ama çıkmıyor.
What was that?
Yani bu silahı alacağız elimize, gideceğiz bakalım. Şuraya bak ya. İnsancıkları öldürüp öldürüp durmuşlar. Buralarda duran kişiler geldi büyük ihtimalle bizim bağırışımıza. Anırdık çünkü resmen, biliyor musunuz mu?
He's out here.
Üretebiliyor muyum?
I got him!
Now I got it.
You, you can't hide, you son of a bitch.
Tamam, bu da öldü. Var. Ama buradan onu vuramam tabii ki de.
Got it. Move, find cover. Done. I know where you're at. Get him. Lay it into him.
Moving back!
Tamam. Bunu atlayacağım. Bu ne yapıyor lan yanında?
Down, they're down!
Manyak.
Someone's down.
All right, one left.
Evet. Ya ben sizi öldüreceğim. Sizin bundan kaçışınız yoksa. Bir şey attı.
Is that it? Is that all you got? Yeah, that's what I thought. Next time you set up an ambush, don't pick on the wrong guy.
Abi kendi kendini öldürdü. Evet, yanlış adama çattınız gerizekalılar.
Bunker, yeah, I bet they had a bunker. Just gotta find it.
Ve kendi kendinizi öldürttünüz ha. Haberiniz olsun, o da söyleyeyim yani. Çok odaklanmıştım. Çok odaklanmıştım. İçeriği mi temizleyeyim önce? Nereyi temizleyeyim bilemedim ki. Ben palamı niye çekemedim? Hmm. Şunu onarıp şuradaki kalan hurdayı da alayım. Hurdayı almak istiyorum kardeşim. Vermiyor mu hurdayı? Vermiyor galiba.
Always need this.
Şunu da alayım. Bu salak kendi kendini öldürdü bu arada. Hmm, bu hurdayı alayım. Sığınak nerededir bilmiyorum. Ama alabildiğimiz her şeyi alalım. Burada bir şey varmış. Bunu da bakayım.
Might be useful.
Zaten biz böyle sağda solda gördüğümüz şu sığınaktır, İşte yuva patlatmaktır gibi gibi şeylerden mütevellit görevde bir arpa boyu yol ilerleyemiyoruz gibi. Şu ne?
Yine zombili bir yoldan öteye gidiyoruz. Burası bir aklımıza kalsın. Buraya en son gideceğim. Önce sığınağı bulup bir kayıt almak istiyorum. Çünkü geçenlerde o yolda zombi bizi öldürmüş, hatırladınız mı? Yine öyle bir şey olabilir. E ben öyle bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Önce sığınağı bulup şurada bir şey al diyor. Bunu da alayım. Bir tane neymiş bu? Ok yaprak almışız. Tamam. Ya sığınak acaba orada mı? Onu düşünüyorum. Acaba sığınağın yanından geçip hiç dikkat etmedik mi? Da sığınağa yaklaşamadık mı bile? Herhangi bir yerde bir kapak falan da göremedim. İlk defa, eee, sığınağı bulmakta zorlanıyoruz. Ah sığınak.
A hatch, yeah, here it is.
Ama evet. İlk defa da sığınağı bulmakta zorlandık yani. Çünkü çok arka saçma sapan bir yere koymuşlar sığınağı. Niye açmıyor? Kafasına göre açamadı sığınağı. İn bakayım kardeşim aşağı. Selamünaleyküm sığınak. Masa ne tarafta? Benim böyle şey almam lazım buradan, bir öğreti kitabı. Heh.
A map. Looks like they marked it up good.
Harita. Bayağı işaretlenmiş alan filan fiş mekan. Pusu yerine aldık. Güveni arttırdık. Pusu kamp avcısı olduk. Yeni bir tarif açılmış. Ne açılmış bilmiyorum. Soba baltası.
What do we got here? How to craft it.
Gereksiz bir tarif daha açıldı.
Okay, yeah, okay.
Bunu da hemen kayıt alalım.
Ee, çıkış neredeydi babacığım? Burada mıydı? Teşekkür ettim. Yukarı çıkalım ve şu şeye gideceğiz. Ee, ışıklı yoldan geçeceğiz. <laughs> Zombili yoldan geçelim. Şimdi Boozer'la falan bayağı da biz konuşmuyoruz. Bizim kankilettomuz ne oldu bilmiyorum. Burada bir şeyler var galiba. Şu ne? Evet, tabii ki de bende her zaman olan şeyler. Ee, şuradan da gibi anımsıyorum. Space'le mi öldürmüştük geçen? Ne yapmıştık bilmiyorum. Gene biz biri yakalayabilir. Tuşa dikkat etmemiz lazım. P miydi? E miydi? Ha, bu otomatik geçiyor. Bir bizi yakalayacak. Şu yakalayacak galiba. Çok boğazla şunu. Ha. Evet. Bir kere öldükten sonra insan bir daha kolay kolay yemiyor onu tabii. Evet. Nereye çıktık kardeş? Gelip şuradan şeyi öldürmüştüm, hatırlıyor musunuz? Ha, gizli geçit gibi orası. Saydın oradan da geçip onların direkt ininde sessiz sedasız olabilirdi. Ha. E tamam. Olur olur, dert değil. Yaptık bir şeyler işte. Bir aracımın yanına gidip orada da bir kayıt almak istiyorum. Şuradan çıkışımız da uzun sürüyor çünkü. Bunu kaydını alıp buradan devam edelim bir daha. Kaydet. Kaydet abicim. Teşekkür ettim. Şimdi haritada. Aa, bak bir sürü şey açıldı. Burada hastalık yuva temizleyeceğim. Şurada üç tane yuva var. En son burada da Nero araştırma bölgesi var. Burada ee, bir şeyler bir şeyler var. Şimdi gençler şöyle bir şey yapalım o zaman. Bölümü sonra burada sonlandıralım. Bir sonraki bölüm şu, şurayı alırız. Aynen, burayı alır devam ederiz. O şekilde ilerleriz. Gençler eğer video beğen aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay YouTube.